Merhaba arkadaşlar. yüzüncü bölüme hoş geldiniz. yüz bölüm ilerledik. Bakalım daha kaç bölüm gidebiliriz. Yarın Lea'nın var doğum günü. Bugün Robin yerinde mi acaba? elli tane kırk tane oduna ihtiyacımız var. Kahvemizi içelim. Geçen bölüm dördüncü slotu da açmıştık elli bin liraya. Burada üretimler durmuş. Üzümümüz var bolcana. Şu sarılardan verelim. Gümüş verelim. Serada ekinlerimiz olmuş. Şu yeşimleri üzerimden bırakayım. Yeşim sayımız gerçekten çok iyi oldu. Havuç tohumları yeni bir şeydi. Şu burada bir kalsın. Biraz biriksin bakalım ne olacak. Şunu adaya götüreceğiz. Görevimiz yok. Hemen hızlıca şu hayvan işlerini halledelim. Evet, hayvanları sevdik. Şu aşağıda bir odun kesmek istiyorum biraz. Evet, kıştan dolayı hiçbir ağaç büyümemiş burada. Ağaç yok. Şurada var biraz. Şunları keselim.
Buraya da bayağıdır girmiyoruz. Bakalım burada bir şey var mı? Evet, burada pek bir şey yok. Hemen Robin'e gidelim. Büyük sandık. Oo, güzel. Yeni çıkmış bu da herhalde. Bakır külçesi getiririz bir dahakine. İşte ağaç öğütücü. Ben bunu diyordum, arıyordum. Keresteyi oduna dönüştürüyor. Şundan bir tane alalım biz. Şu büyük sandığı yapabiliriz burada. Burada yemek odası ekleme gelmiş. Ek alan ekle. Çatı katı ekle. yüz bin, yüz altmış bin, yüz yetmiş bin, iki yüz, üç yüz yirmi bin lira para lazım bunlara. Yeni bir şey gelmiş mi? Kümes, sağır, kuyu, silo, değirmen, baraka, balık havuzu, taş baraka, hayvan minderi. Bundan bir tane daha yapabiliyoruz. Taşıma yapsak şu ankini geri taşıyabiliyoruz mu? Taşıyabiliyoruz. O da güzel. Şuraya taşıyabiliriz onları. Şunu taşımak istiyordum. Öyle olsa daha mı iyi olur sanki? Şuradan direkt aşağı ineriz. Şunu şuraya mı alsak? Şöyle ya da. Neyse burada kalsın artık da. Bir sonrakini buraya koyarız ya da. Şimdi biz kocaman ahırı bir yapalım artık. Bitsin ahır işlerimiz. Şimdi gelmişken bir loncaya bakabiliriz.
O, bu yoktu mesela. Yeni eklenmiş. Güzel bir su akıntısı. Şimdi ben şu çekici de almak istiyorum. Vampir yüzüğü. Ametist yüzük. Şunu alabiliriz. Artı bir savunma veriyor topaz. Bunu da alabiliriz. Yeşim yüzük yüzde on. Bu olasılığı yüzde on arttırır. Yeşimle bunu birleştirebiliriz o zaman. Şu iki kritik hasarı birleştirebiliriz. Zümrütü koyalım. Şunu gerek yok. Topazı koyalım. Şunun bir tanesine de gerek yok. Bunu koyalım. Abi şunları birleştiririz sonra. Yani ruh emici yüzük özelliği bunda da varmış aslında. İridyumu satmayalım. İridyum dursun. Balçıkçalar az kaldı. Boss tayfları. Piperex. Piperex'ler çok az. Yani bu Piperex'i kesmek için çölde takılmalıyız. Yani toz tayfını keseriz. Kolay. Kızılcalar, kızılcalar. Bunları da keseriz. Az kalmış iki tane zaten. Boşluk ruhları biraz zor. Şuradan yol var mıydı daha önce? Bu şekil değildi sanki buradaki yol. Köprü değildi. Burası düz böyleydi bu şekilde. Bu solucanlar bayağı bir artmış gibi. Şurada değişik bir şeyler var mı bakalım. Bombalar sana yüzde yirmi beş daha az hasar verir. Bence bunu alalım. Evet, buraya geldi. Bomba sayımız az gelmişken biraz bomba alalım. Bence bu kadar yeter. Şunu öğrenebiliriz. Eve ışınlanalım biz. Üzerimi bir boşaltayım. Adaya gidelim sonra. Buradan biraz kereste alalım. Şunu çalıştıralım. Şu yüzük, burada yüzüğümüz var mı? Şunları da adaya götürmek istiyorum. Yüzük varsa yok. üç saate.
Bir gidelim şunlarla takas yapalım diyeceğim. üç tane eksik kalmış. Biriksinler ya da. Yüzük de burada kalsın. Bunları satabiliriz. Ben şunları en iyisi volkana götüreyim. Şunu da yakalım. Bir bakalım görev var mı? Yoksa volkana gidelim. Biz bunu alalım. Bu kolay. Yarın çöle gideriz. Sana bir şey verebilir miyiz? Veremeyiz. Prizma veremeyiz. Yok, o olmaz. Tamam, köz parçacığımız var. Bir süre idare eder. Taşlayıcıyı değiştirmeyeceğim. Taşlayıcı kalsın. Hızlı kesiyoruz. En azından fazladan odun geliyor. Şu çapayı değiştirebilirim. Bir çapayı deneyelim bakalım bir şey gelecek mi? Şansımız yoktu ama kazıcı. Evet. İşte bunu arıyordum. Şansımız yoktu ama güzel geldi. Şunları bu şekilde kaydırmak istiyorum yana doğru. Tırpanla çok işim olmuyor. Tamam, at flütü daha yakın olabilir hatta kahvenin yanında. Şunlar burada kalsın. Gelmişken biraz köz parçacığı arayalım bakalım bulabilecek miyiz? Oo, bunlar burada yoktu. O kömür blokları. Bu da yeni. Kitap. Canavar külliyatı. Canavarlardan eşya düşme olasılığı iki katına çıkar. Okuyalım. Değişik değişik şeyler gelmiş.
Yüce hançeri, on birinci seviye hançer. altı savunma veriyor. Güzelmiş. Yani mağara benim hoşuma gitti. Bayağı güzel. Evet, saat geç oldu. Işınlanalım, biz de eve gidelim. Saat bir oldu. Şunu kullanacaktım. Hmm, güzelmiş. Evet. Acaba nerede doğuyoruz? Çok güzel. Çok iyi olmuş. Şimdi biz bugün Lea'ya evet, şarap götürebiliriz. Şarabımız var mıydı bizim fazladan? Evet, böğürtlen şarabı var. Bunu verelim. Şuraya bal kabağı verebiliriz. Devam etsin. Tatlı patates de yapabilir. Ağaç gübrem de çok güzel oldu. Bayağı bir arttı. Eserleri kırmızıya boyayalım. Silahların olduğu yeri de açık mavi olsun. Bu da adaya gidecek. Şunu vereceğiz. Buradan sağlıklarını da görebiliyormuşuz. beş yüz kırk altı gün kaldı. Hayvanları seveceğim. Ürünleri toplayacağım. Bugün zaten şansım yok. Şuradan biraz odunum yettiği kadar peynir yapacağım. dört, beş, beş tane yapalım. Odunumuz bizim bu kadar var mıymış ya? beş parça meyve ve yenilebilir mantar koy. Bundan da alalım. Meyve atarız içine. Bizim burada meyvemiz boldu. Elma var. Elmayı bir kurutalım bakalım yirmi taneyi. Kiraz da götürelim. on tane de kiraz da götürelim.
Evet, mayonezler bitmiş. Sütler duruyor. Yetersiz kalıyorlar artık. Çok güzel para birikmiş burada da. Şunu alamıyor muyum? Alıyorum. Tamam. Bunu şuraya koyalım. Güzel odun birikecek böyle. Bunu da yanına atsak bu şekilde yirmi dört saat. Bir kurusun bakalım. Normalde bir elma, beş elmayı beş yüz elli liraya satıyordum. beş yüz elli bakalım kaç verecek bu. Burada en son kumaş yaptırıyorduk. Şu yemleri de atalım. Lea'ya bakalım. Lea nerede? Lea evinde. Gelmişken evine bir gidelim. Doğum günü işareti, hediye paketi işareti görünüyordu karakterin üzerinde. Onu yapamadım. O gitti. Belirgin oluyordu, iyi oluyordu. Evet, şu heykelciyi nereye bırakalım? Şurada dursun. Şu hayvanları sevmem lazım hızlıca. Evet, bence artık çöle gidelim. Biraz çölde takılalım.
Tamam, altı gün var. altı günde hallederiz. Hindistan cevizlerini toplamam lazım. Şuraları bir temizleyeyim. Şuraya gelmişken bir şey getirmedik. on tane külçe getirecektik. Unuttuk. Eve gidip buraya da dönmek istemiyorum açıkçası şimdi. Dönsek mi acaba ya? on tane çöl tarifi için. Karanlık piyano. bin tane kömür. Dönelim ya. Geliriz tekrar. Şimdi şunu öğrenelim artık. Ağaçlardan Hindistan cevizi düşmesi çok güzel olmuş. Beğendim bunu da. Manken. Hmm, istediğimiz gibi giydirebiliriz. Çünkü güzelmiş. Palto askılı. Bu da güzel şeyler gelmiş buraya da. Değişik. Sen bunu seviyordun galiba. Sevmiyormuş. Vermeyelim. yetmiş beş tane ışınlanmamız var da almayalım. Yok, zaman kaybetmeyelim şu an. Oo, burası da doluymuş. Şunun ne olduğunu anlayamadım. Kadim koruma mührü sökülüp derinlerde hapsolmuş güçlü canavarların yüzeye çıkmasına izin verilsin mi? Mücadele sunağı. Soru işaretine tıklıyorum, bir şey olmuyor. Şu an hayır diyelim bakalım. Ha, burada bir şey yiyip içemiyoruz, doğru. Burada dikkatli olmalıyız.
Güzel şeyler geliyor. Yerim yok. Şu sandıklardan bir şey çıkmadı. Sandıklardan bir şey çıkmasını bekliyorum. Ama bir şey gelmiyor. Bunu atayım. Ne alayım? Artık atacak bir şey de kalmadı. Göremiyorum. Şunu da atalım. Bu ne? Gizemli paket. Killeri atalım. Bunu atalım. Bir demirci açabilir. Ne acaba? Ametist kalmasın. Ametisti satarız. Şunları da şunu götüreyim. Oo, prizma geldi. Şunu da götürelim. Oo, madenci şekeri de geldi. Güzel yemekler geliyor. Satalım ametisti de.
Bayağı Piperex mi neyim ondan öldürdük bayağı bir. İyi oldu o. Sanki madenler daha bir canlı olmuş yani. Daha güzel şeyler veriyorlar. Daha farklı şeyler çıkıyor. Gizemli kutuyu da demirciye gidip açtıracağız şanslı bir günde. Şu da burada kalsın. Yani bu kadar şanssız bir günde prizma bulduk. Üzerimizi boşaltalım. Yengeçli keki yesek acaba şuradaki hızımız da gidiyor mu? Bunu bir denemek lazım. Bunlar adaya gidecek. O on yedi tane olmuş. Şunun ben bir on tanesini götüreyim. Şununla bir tane daha altın Hindistan cevizi alırız. Şöyle hızlıca bir göz gezdirirsek on tane avuç tohumu oldu. Yani burada adaya gidecek bir şey yok. Şu ördek tüylerini azaltsam mı diyorum. Çok da bir şey yapılmıyor. En azından şunları bir okutayım. Burada mayonezlerimiz olduysa onları da satalım. Biraz para kazanalım bugün. Evet, videoyu da sonlandıracağım arkadaşlar yavaştan. Saat bir oldu. Mayonezler bize yeterli kalacak ama şu bizim biraz daha peyniri çoğaltmamız gerekiyor. Bunları satalım. Evet, odunlar geliyor. Bunlarla peynir yaparız. Ben beğenmeye başladım bir altı sürümünü arkadaşlar. Gayet güzel, eğlenceli, değişiklik olmuş. Ustalık bir, ustalık ikiye gidiyoruz herhalde şu an. Bunu anlayamadım. Başkanı işaret ediyor. Bir sonraki bölüm başkana gideriz bakalım bu gizemli kutu neymiş öğreniriz. Bizim şimdi burada çiftlikte filiz kökleyecek ekinlerin nedir? yüzde on artar. yüzde kırk artar. Tamam, bu normal. Yani şunu madenciliği değiştirebilirim artık. Kömür sıkıntımız yok gibi. Şu madenciliği değiştirebilirim. Toplayıcılık aynı kalacak. Toplayıcılığı değiştirmeyeceğim. Balıkçılık. Şunu değiştirebilirim. Yani yem aslında koyabilirim içlerine. Sıkıntı yok. İkisini de değiştirebilirim. Balıkçılıkla ilgili ne yapabilirim bilmiyorum da. Yani savaşma da iyi bence.
Yarın kitapçı var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Öğreneceğiz artık. Evet arkadaşlar, ben de bölümün yavaştan sonuna geleyim. Bakalım kaç para kaldırdık. yüz bin lira. Mayonezlerden kırk bin peynir, boşluk mayonezleri. Videolarıma yorum yaparak, beğenerek arkadaşlar bana destek olabilirsiniz. Abone olmayan arkadaşların da abone olmasını rica ederim. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.